Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte yakın zamanda topladığımız PCKolik Horus sistemin oyun testlerini gerçekleştireceğiz. Sistemi öncelikle tanıyarak başlayalım. İçerisinde Intel'in 12. nesil Alder Lake ailesinden 12400 işlemci var ve bu işlemcinin yanında Intel'in yeni stok soğutucusu geliyor. Yani bu videoyla aslında Intel'in yeni stok soğutucusunun oyunlarda sunduğu sıcaklık değerlerini de görmüş olacağız. Sistemin diğer özelliklerine baktığımızda ASUS'un Prime B660M-K D4 anakartı olduğunu görüyoruz ve yine ASUS'un GeForce Dual RTX 3060 OC V2 modeli mevcut. Bellek olarak da 2 adet 8 GB 16 GB kapasite sunan 3200 MHz hızında çalışan DDR4 bellekler var sistemde. İlk oyun testimiz olan Assassin's Creed Valhalla ile başlıyoruz. 1080p Ultra High ayarlarda minimum 36, ortalama 67, maksimumda ise 142 FPS elde ettik. %1 FPS 49, binde 1 FPS ise 41 oldu. Test esnasında ekran kartımız en fazla 66 dereceye çıkarken işlemcimiz ortalama 66, maksimumda ise 70 derecede çalıştı. World of Tanks testiyle devam ediyoruz. 1080p minimum ayarlarda en düşük 499, ortalama 744, en yüksekte ise 934 FPS'ye ulaştık. Test esnasında ekran kartımız 62 derecede çalışırken işlemcimiz de ortalama 60 derecedeydi. World of Tanks'ı bir de 1080p Ultra ayarlarda Ray Tracing'de devrede test ettik. Minimum 87, ortalama 132, maksimumda ise 379 FPS'yi gördük. Bu testte ekran kartımız en fazla 69 dereceye çıkarken işlemcimiz ortalama 60, maksimumda ise 66 dereceyi gördü. Sıradaki testimiz Elden Ring. Bu oyunda bir FPS limiti söz konusu. Modla bunu kaldırabiliyorsunuz. Fakat oyunda Easy Anti-Cheat olduğundan dolayı herhangi bir mod kurmadım. 1080p maksimum ayarlarda minimum 59, ortalama 60, maksimumda 60 FPS aldık. Yani oyunu maksimum ayarlarda 60 FPS ile gayet akıcı bir biçimde oynayabilirsiniz. Forza Horizon 4 ile testlerimize devam ediyoruz. 1080p Ultra ayarlarda minimum 121, ortalama 135, maksimumda ise 183 FPS elde ettik. God of War ile testlerimize devam ediyoruz. 1080p Ultra ayarlarda minimum 42, ortalama 68, maksimumda ise 120 FPS'yi gördük. Test esnasında ekran kartımız en fazla 69 dereceye çıkarken işlemcimiz ortalama 67, maksimumda ise 72 dereceye çıktı.
Mount and Blade 2 Bannerlord ile testlerimize devam ediyoruz. 1080p Very High ayarlarda oyunun içerisindeki testte ortalama 143 FPS elde etmeyi başardık. Test esnasında işlemcimiz ortalama 69 derecede çalışırken maksimumda 76 dereceyi gördü. Amazon'un MMO'su New World ile de test ettiğimizde 1080p Very High ayarlarda minimum 61, ortalama 91, maksimumda ise 127 FPS elde ettik. Test esnasında işlemcimiz ortalama 71 derecede çalışırken maksimumda 78 dereceyi gördü. PUBG'yi 1080p Ultra'da test ettiğimizde minimum 95, ortalama 128, maksimumda ise 182 FPS'yi gördük. Ve son testimiz Red Dead Redemption 2. 1080p Ultra ayarlarda oyunu ortalama 65 FPS ile gayet akıcı bir biçimde oynayabilirsiniz. Test esnasında ekran kartımız en fazla 69 dereceye çıkarken işlemcimiz ortalama 67, maksimumda ise 70 dereceyi gördü. Test sonuçlarına baktığımızda ekran kartı soğutmasının gayet iyi olduğunu görüyoruz. Değerlere baktığımda ekran kartının 69 derecenin üstüne çıkmadığını görüyorum. İşlemcide ise Intel'in yeni stok soğutucusunun yine mükemmel olduğunu söyleyemeyiz. Fakat eskiye nazaran biraz daha iyileştirme söz konusu. Değerlere baktığımda hiçbir oyunda 80 dereceyi görmediğimizi görüyoruz. Fakat işlemcinin genel olarak yüksek sıcaklıkta çalıştığı oyunlar söz konusu. Örneğin PUBG'de ortalama 72 derecede çalışırken New World'da ortalama 71 ve Forza Horizon 4'te de ortalama 70 dereceyi görmüşüz. Bu bağlamda şunu söyleyebiliriz. Intel'in yeni stok soğutucusu daha iyi bir performans sunsa da halen daha yeterli değil. Intel'in stok soğutucu konusunda halen daha geliştirme, iyileştirme yapması şart. Evet, bugün sizlerle birlikte PCKolik'in 12. nesil işlemcili Horus sisteminin oyun performansına baktık. Bir başka oyun testinde görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.